Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyunda tam olarak buzz görürsek video biter arkadaşlar. Aa, Buzz'ı gördük, video bitiyor. Arkadaşlar hayır, oyunda görürsek yani tek hesaplaşma. Arkadaşlar ben Griff seçeceğim. Videomuza geçelim. Arkadaşlar daha çok böyle bu bunu görürsem video biter ya da ölürsem video biter İstiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hadi ee, bakalım. Şurada bir sütü var. Tamam, iyi. Tamam, şu yanda da buzz görürsek yani şu üst kenardaki yani öldürmeler gösteren şeyde öyle sayılmıyor yani. Adamı pekmezi çıktı. Piper tamam. Brock var. Hadi buzz yoktur inşallah. Hani var? Colt var. Galiba yok arkadaşlar. Durun bir. Daha var kişiler. Şu an Brock ve Byron tamam arkadaşlar. Belden çıkmadı, bir şey verdik. İkinci yere geçiyoruz hemen. Arkadaşlar bu videoları çekerken de yani kupada alıyoruz yani. Beleş kupa. Nom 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 nom. Tamam, bir tane Amber gördük. Arkadaşlar kanala video gelmiyordu yani diğer videomdan da anlattım da <gasps> buzz gördük arkadaşlar, video bitsin. Görüşürüz, bay bay.